Oğlum beni şiddet etti be!
Aa.
İspatı var mı?
Hayır.
Ha? Oğlum beni öyle tutar. Ben yapayım, ben yapayım dedi. Neden niye demedin oğluna ki? Niye demiyorsun?
Hayır.
Ya bey niye değiştirdin kanalı? Gelin kaynana kavgasının en heyecanlı yeriydi ya. Ya hanım bırak gali şunları izlemeyi ya. Bizim derdimiz bize yetiyor zaten. Baba baba. Efendim oğlum. Ya baba bana bir telefon alalım artık ya. Bütün arkadaşlarımın telefonu var, bir benim yok. Demek telefon istiyorsun. Evet baba ya. Lütfen ne olur ne olur. Baba ne düşünüyorsun ya? Almayacağım mı telefon? Bu çocuğa bir telefon almak lazım. Ama ve lakin bu hıyarın eline sıfır telefon vermek olmaz. Kıymet bilmez bu. Çok stratejik bir hamle yapmam lazım. Aynı anda hem hanımı hem de oğlanı mutlu edecek bir hamle. Aynı zamanda bu işten en karlı ben çıkmalıyım. Buldum galiba. Ya hanım bak hele bir. Sen geçenlerde telefonun hafızası doldu dediydin değil mi? He ya. Benim telefonun hafızası 32 GB mı neymiş? Hemen doluyor. Benim hacı arkadaşlarının attığı resimli cuma mesajları dolduruyor hafızayı. Devamlı kilitlenip duruyor telefon. Ben diyorum ki benim telefonu sana vereyim. Ne de olsa 64 GB. Rahat rahat kullanırsın. Tamam bey, sen öyle diyorsan öyle olsun. Oh be, telefon kilitlenmeyecek gali. Ha şöyle. O zaman senin telefonu da bizim oğlana verelim. Kullansın. Ne dersin oğlum, olur mu? Olur vallahi baba. Çok iyi olur. Hazır telefon sonuçta. Ben o zaman alayım anneciğim telefonu. Ya oğlum dur bakalım bir. Ne oldu ki baba? E oğlum şimdi sen ananın telefonunu alıyorsun. E benim telefonu da anan alıyor. E ben bu durumda telefonsuz kalıyorum. Bak şimdi sen 3-4 gün sabret bakayım. Hele ben kendime internetten şöyle yeni bir telefon bakayım. Ondan sonra alırsın ananın telefonunu. Ne bu acele? İyi madem baba. Sen en iyisini bilirsin. Bizim için en iyisini düşünürsün. Ha şöyle. O zaman sen şimdi git odana. Güzel bir ders çalış. Telefonu hak et biraz oğlum. Tamam mı? Tamam baba. Ben gideyim odama o zaman. Biraz ders çalışayım. Git oğlum git. Git bakalım. Ben de hemen şöyle bir alışveriş sitesine gireyim. Kendime şöyle 128 GB'lı bir telefon alayım. Hem de 6 GB RAM'li. Hiç kasmaz gali.
Bey sen yok musun sen? Bu işten yine en karlı sen çıktın.